Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aris. Ee, uzun süre sonra yeni sezonun ilk e, maç vloguyla ve ilk hazırlık maçıyla, Kadıköy'deki ilk hazırlık maçıyla beraberiz. Ee, kanalı ilk defa görenler, ilk defa bu videoyu izleyenler, beni de ilk defa tanıyanlar varsa ben keyfine, e, açıkçası çok fazla e, profesyonel olmasa da keyfine maç vlogları çekiyorum. Ee, bizim tribünde yaklaşık bir on on bir kişilik bir ekibimiz var. Ee, hepimize anı olsun. Ee, arada açıp izleyelim. Eskileri analım mottosuyla. Ee, böyle bir maceraya kalkıştık. Ee, ve yaklaşık iki iki bin beş yüz aboneye yakın abonemiz var. İzlenen videolarımız var, izlenmeyen videolarımız var ama e, biz bu işten keyif almak için yapıyoruz. Ee, anılarımızı tazeliyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Bayağı maçı yaşayan ve e, bunun keyfini çıkaran bir ekibiz. Şu an Kadıköy'deyim. Ee, Söğütlü Çeşme'deyim. Yavaş yavaş stada geçeceğim. Arkadaşımı bekliyorum. Ee, bugün Lazio ile hazırlık maçımız var. Bugün keyifli bir video çekeceğiz. Ee, biraz maç önü, maç içi, maç sonu birkaç görüntülerimiz olacak. Çok keyifli olacağına inanıyorum. Bu sezon tamamen vlog çekmeye döner miyim yoksa böyle maç maç e, keyfim oldukça mı çekerim bilmiyorum. Ama gayet keyifli bir iş çıkarıyoruz ve e, eğer siz de videonun sonuna kadar keyif alırsanız videodan abone olup e, beğenmeyi veya yorum yapmayı artık e, ne gerekiyorsa unutmayın. Bu Gibi dizisindeki vücutçu Yalvaç'ın bir terleme sahnesi var. Aynısıyım şu an. Ee, bakalım yavaş yavaş stada geçeceğim. Uzun süre sonra, yaklaşık iki üç ay sonra abilerimi göreceğim. Ee, David geliyor şimdi, yakın arkadaşım. Ee, bakalım birazdan maç içi görüntülerle, e, kavuşma anlarımızla görüşmek üzere. David'le buluştuk.
Hayırlı bir sezon olsun.
Uzun süre sonra
Şampiyonluk olur inşallah sonu bu sezonun.
İnşallah açıyoruz sezonu. Şimdi stadın önündeyiz. Ee, birazdan içeri girip abilerimize kavuşacağız.
Abilerimizi çok özledik vallahi ya. Vallahi çok özledik.
Evet, şimdi içeri giriyoruz.
Abilerimizi, evimizi, Fenerbahçe'mizi, her şeyimizi çok özledik.
Adam geldi.
Hayırlı olsun yeni sezon. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla, bol
Bol kupalarla.
Kardeşim.
<laughs> Ne haber fıstık?
Fıstık ne lan? <laughs>
Aa, neresi buraya?
İyi valla.
Kardeşim hemen hemen hemen.
Nasılsın? Baba nasılsın?
Çok şükür Allah'a.
Ya müthiş gözü gençleşmişsin yemin ederim.
<laughs>
Genç her şey olabilir.
Kestirdim ya sakalları ondan.
Kesin gen- eminim ama gençleştiğini.
Tabii her... Ama ben sizlerle gençleşiyorum.
Canım abim müthişsin ya.
Adam canımsın abi, canımızsın.
Aynen. Aynen.
Pardon.
Evet, hemen yeni sezon dileklerin.
Ee, bakalım ya. Şeyiz, heyecanlıyız. Heyecanımız yüksek. Ee, Fenerbahçe bu sene sonunda şampiyon olacak. Aklınızda bulunsun.
<laughs> Kaç kaç senedir söylüyorsun bunu?
Ee, iyiyiz ya, iyi olacak. Bu sene
Kara geceler üzerime titreyen bir.
başka bir sorunuz var mı?
<laughs> Yok, teşekkürler, kapatıyorum.
<laughs> Öpüyorum.
Memnun olduk, sağ ol.
Eyvallah.
Özlemişiz be.
Haydi! Ay lay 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 lay. Allah! Hiçbir zaman bırakmayız seni yollarda. Allah! Haydi şimdi bastır bastır.
Haydi.
Bastır yürü göklerde. Yersen yenilsen kalbine sende. Bastır yürü göklerde. Yersen yenilsen kalbine sende. Bastır gel yürü göklerde. Yersen yenilsen kalbim sende. Allah.
Lan Zorbay!
Bizim için.
Yönetim istifa Ali. <laughs> Yönetim istifa Ali.
Geldi. Bravo be, bravo be. Haydi.
<laughs>
Geldi. Bravo be, bravo be. Haydi. İyi adam.
Szymański satanın amına koyarım.
Sebastian Szymański!
Ne çekiyorsun amına koyayım, ne çekiyorsun?
Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Tıpkı, tıpkı.
Tercüman. Bırak tercüman.
Nelson Semedo transferini yollasana.
Bırak.
Nelson Semedo.
Ha?
Semedo'yu göreceğiz. Önce bir görelim.
Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz ama önce bir görelim.
Mert Müldür mü Semedo mu?
İkisi de değil.
Önce Ali.
Ee, geçen geçen sezon Jose formalı bir fotoğrafınız çıkmıştı ama.
Önce Ali. O bir, o bir suikasttı benim için. Yalan yalan. Arkadaşım Arda Müldür tarafından düzenlenen bir suikasttı o.
Evet, o zaman montaj mı?
Hallettik. Hallettik.
Tamam, iyi, sorun yok.
Bu sene
Sevgili, bu eski sevgiliye duyulan nefret gibi bir şey.
Ali'yi yiyeceğim. Sodayı içeceğiz. Çıtır kabağımızı söyleyeceğiz. Üstüne tahin, ceviz. Bir güzel onları yiyeceğiz. Çay. Sonra Jose'yi yeriz ama.
Yedirmem.
Beklesin.
Hocamı yedirmem.
Lan üç buçuk oynuyor amına koyayım. Ne oynuyor? Ne oynuyor? Bak yirmi üç dakika olmuş.
Beraber şarabını içmeden yedirmem.
Oğlum yirmi üç dakika oldu. Ne oynuyor?
Barış abi, çare kim?
Bir uçak daha var diyorlar.
İsmail Kartal.
Aykut Hoca!
Aykut Kocaman.
Öldü Aykut Koca.
Aykut Kocaman. Nasıl koy?
Öldü Aykut Koca.
Normal. Oğlum hazırlık maçı lan. Daha sezon başlamadı.
Bu sezon bitmez lan, bitmez. Öyle bitmez.
Amına kodum Torbay'ı. Torbay! Ya eyvah amına koyayım. Aldı sol beke bak Ali.
Bilerek mi bunu yapıyoruz? Evet, bilerek yapıyoruz. Bravo sana.
Daha ilk baştan yiyeceğiz bu herifi ya.
Devre arası sıfır sıfırlık bir eşitlik.
Hangi, hangi, hangi formayı alıyorsun bu sene?
Bu sene abilerimize uyuyoruz lacivert.
Bu forma değil mi?
Evet.
Hepimiz aldık bu formayı.
Armamız çok hoş formada.
Kulübümüze yine destek olduk. Haftanın çıktı.
<laughs>
Kombine dışı bir...
Kombinemizi de aldık. Yakup abini de çek. Alen abini çek asıl. Yepyeni formasıyla brand new.
Hayır.
You can, you can see the brand new or new sponsor Chobani from America, United States of America.
Hayda.
Çobani...
Amazing.
Çobani daha Başka reklam yok bu arada.
Çobane.
Peki iyi, iyi.
Buralar boş. Buralar boş.
<laughs> Kollar boş mu?
Kollarda sponsor yok. Arkada Halley yok.
Anne de yok.
<laughs> Aa müthiş.
Bomboş bir bordo.
Alalım o zaman.
Sadece Çobane var.
İsmini yukarı yazarız.
Bize baksana Bilbo.
Peki ilk yarı ilk yarı Mourinho bolu nasıl bulduk?
Yine futbola doyduk. Teşekkür ederiz Jose Mourinho.
Ee, memleketliniz Fenerbahçe'nin içinden geçiyor galiba.
Allah seni.
Ben Mourinho'ya güveniyorum. O sene bu sene ayrı bir konu.
Hangi konuda? Hangi konuda güveniyorsun?
Her konuda. Şarap konusunda çok iyi şarap yapıyor.
Ben ya şarap, şarabı, şarap, şarabı içerim.
Bir şarabı var. Ben bir şey demek istiyorum.
Şaraba bana da güven. Biz de Portekiz gördük ya.
Feyenoord maçına en az iki tane transfer lazım en az.
Oğlum Semedo'yu indirdik.
Kimler lazım? Hangi mevki?
Semedo ve Skriniar dışında.
Yeter mi?
Almıyor, başkanın almıyor başkan.
Portekiz'i çeksene. Portekiz'i çeksene. Başkan mı problem, hoca mı? Başkan. Tek problem başkan değil mi?
Tek kelime.
Bence öyle zaten.
Abi problem kim?
Ali Koç'un ta kendisi. Net olarak.
Kısa, kısa ve öz.
Bir sayaç koysana videoda buna.
<laughs>
Ali Koç mu Jose Mourinho mu? Ali Koç mu Jose Mourinho mu? Sağ tarafta yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyoruz.
Genç
En büyük problem ilk başta taraftar.
Taraftar mı? Oğlum Lübayar mısın sen ama?
Haydi.
En büyük en, en
Ne alakası var? Ahmet Ercan'la Lübayar.
Norveçli miyiz abi?
şöyle paralı taraf paralı taraftarlar var ya, gerçek taraftar olmayan, armanın armanın ne demek olduğunu bilmeyen geri zekalılara bahsediyorum.
Biz. Kombine forma. Basket maçına forma. Kim bunlar?
Bravo.
İsim ver.
İlk başta o.
İsim ver.
İlk başta o.
İsim ver. İsim.
Bir problem yedi seneden beri geri zekalılık yapıp kulübe hiçbir faydası olmayıp sadece maddi şartları, maddi olanakları söyleyip transferleri zamanında yapmayıp
Evet. Evet. Borcu T L'ye çevirdik deyip Euro'dan borç gösteren.
Ali Koç!
Ama Ali Koç.
Ali Koç!
Ali Koç istifa!
İstifa! Ali Koç!
Ali Koç istifa!
Kulüpler Birliği'nden çıkacağım deyip, pardon.
<laughs> Ne pardon oğlum, konuşamıyorum.
Devam.
Karıştırma kulüpler birliğine. Ne yapacaksın abi?
Devam.
Bankalar
Borcunu vermeyen başkanı sırtını
Devam edelim mi?
Bankalar Birliği'nden
Mehmetciğim devam edelim.
Sendeyiz.
çıkacağım deyip çıkmamak ne demek abicim?
Devam edelim.
Ne?
Bankalar Birliği'nden hani çıkıyordunuz?
Oğlum At Ataşehir'i Ataşehir'in parasını almamışız.
Ölme oğlum artık.
yirmi beş milyar mı değil mi? Açıkla herkese ulan.
Kaç?
yirmi beş milyar T L mi değil mi? Herkese açıklayın.
Oğlum Aziz Başkan ne dersin?
Ali Koç istifa!
İstifa!
Ali Koç. Geçen sene kendime custom Ali editleri paylaşmıyorduk sanki amına koyayım.
Ali, Ali Koç editlerin hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, eskide kaldılar.
Transfer, iki transfer görünce götü başına atlalar.
Ee, <laughs> bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha?
iki bin on sekizde iki bin on sekizde Instagram postu var.
Amrabat transferini görünce götü başına atlalar.
Lütfen yuhlamayın. Ee, Instagram postu var.
Yu skalı.
Bir dakika, bir kişinin daha.
Taraftar başlıyor. Aa, u.
Ee, Instagram'da bir paylaşımı olan biri daha var. Hemen sağa koyuyorum burada.
Bana bak. iki bin on sekizde, bana bak iki bin on sekizde akşam sekiz buçukta kombine sırasına girenler var.
Ee, buraya seninkini de koyuyorum. Aa!
Biz imzamızı attık, biz imzamızı attık.
<laughs> Evet.
Hiç oy vermedik sanki.
Evet. İkinci yarı başlıyor. Umarım gol olur da vlog izlenir artık. Başka bir şey diyemiyorum.
Hiç gerek yok.
Ulan bu kadar geldik, bir gol atın be.
Hiç gerek yok. Jose hocam arkandayız. Güveniyoruz.
Aa.
Ali'yi yiyeceğiz. Hep beraber.
İnşallah. Tamam.
Oğlum Ali'yi yiyeceğiz.
Obrigado Jose Mourinho.
Bravo.
Por favor Jose. We need you, we need you, we need your special skills every time, you know.
Profesör. Yeah, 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 yeah.
Grand Bazar Espanyol.
Grand Bazaar, we will give you a Louis Vuitton special bags and watches.
Tek bir şey söyleyeceğim. Muy bonito. Plata, Plata Magazine.
All of them for you. We are waiting for you in Grand Bazaar. Ay, dükkan numarası kaçtı?
fifty-eight fifty-three.
fifty-eight fifty-three, we are waiting at
One minute.
<laughs> One minute ne amına koyayım?
Grand Bazaar.
Cinquanta ocho, cinquanta tres.
Special silver gifts.
Oo, bravo.
We are waiting at Grand Bazaar for David.
No, no gift. Economy very bad.
No gift. We will give.
<laughs>
<laughs>
Ben tek bir şey söyleyeceğim.
Okay.
Saras Jasikevicius.
Hey!
Ay.
Bu yönetim, bu yönetim çek beni, beni, beni çek.
Oo. Jasikevicius.
Çek abimi çek.
Oo.
Beni çek. Bu yönetim Euroleague kupasıyla övünüyor. Bu takıma sekiz ay pivot almadılar.
Evet.
Yine futboldakinin aynısını yaptılar.
Gitti Khem
Evet. Khem
Benim
Birch'le şampiyon olduk be.
Birch'le şampiyon olduk.
benim hocam pivotsuz oynamayı öğrendi.
Khem Birch'le
Khem Birch'le.
Oo.
Yasikevicius.
Jasikevicius. Oo.
Ya çek.
Jasikevicius. Evet. Second half.
Benim besle abi.
Ben seni kalbimden derinlere sakladım. Ben seni tertemiz duygularla pakladım. Kanarya sayıklamaktan ismini bir kere.
Gol! Gol be! Gol be! Bravo İrfan!
People just want more and more freedom and love. Why is looking for from desire?
Free from desire. Free from desire.
Bu sene şampiyonuz.
Sarı lacivert rengimiz Fenerbahçe her şeyimiz. Çünkü Fenerbahçeliyiz.
Fenerbahçe'mizin golü altmışıncı dakika on yedi numara Kahveci.
İrfan!
Kahveci.
İrfan!
Kahveci.
İrfan!
Teşekkürler on iki numara.
Bravo İrfan.
Maç bitti, eve geldim. Ee, bir sıfırlık bir skorla Fenerbahçe'miz maçtan galip ayrıldı. Ee, çok durgun bir oyun vardı ama e, sonunda günün en güzel tarafı e, abilerimizle, ekibimizle geçirdiğimiz keyifli anlar oldu uzun süre sonra. Siz de eğer videoyu beğendiyseniz e, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çok kişinin izleyeceğini düşünmüyorum açıkçası bu <laughs> vlogu ama yine de e, Feyenoord maçı öncesi keyifli bir e, anı oldu bizim için. E, herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.